Kırtasiye alışverişine tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar, beğeni, yorum ve topluluk sayfamıza katkılarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Gözler BİM ve A yüz bir'de ne zaman getirilecek kırtasiye ürünlerine hemen bakacağız onlara ama sizlere güzel bir haberim var. yirmi iki ya da yirmi iki, yirmi iki ya da yirmi dokuz Ağustos'ta A yüz bir getirebilir. yirmi üç ya da otuz Ağustos'ta da BİM getirebilir arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Kırtasiye alışverişlerine mister D ile devam ediyoruz arkadaşlar. Her elimizde, her ilçemizde yavaş yavaş faaliyete geçen mister D'nin ürünlerine bir de yakından bakalım. otuz Eylül iki bin yirmi dörde kadar bu ürünler geçerli arkadaşlar. Tahta kalem seti elli iki liradan satılacak. Evrak çantası elli beş lira. Tükenmez kalem arkadaşlar. Bu dörtlü ya da altılılardan altı tane tükenmez ucu var. otuz dokuz lira. Bir nevi bedava arkadaşlar. Desenli bant on beş milimetre elli iki lira. Yapışkan not, not kağıdı olmazsa olmazımız otuz iki lira arkadaşlar. Fosforlu kalem kırk beş lira. Kalemler güzel arkadaşlar. yüzde yirmi beş indirim demiş. kırk beş liraya geliyor tanesi. Defter otuz iki lira. Mini not defteri kırk üç lira. Dörtlü kalem seti kırk beş lira arkadaşlar. Jel fosforlu kalem yüz kırk beş lira. üç, altı, sekiz tane kalem var arkadaşlar. yüz kırk beş lira. Gayet güzel arkadaşlar. Not defteri kırk üç lira. Blok not olmazsa olmazımız. Her notumuzu tutarız arkadaşlar. kırk dokuz lira. Hemen ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer sayfamıza geçelim. Birlikte ne var ne yok hepsine bakalım arkadaşlar. Küçük defterimiz var. O kırk iki lira. Mini maket bıçağımız var. Şirin mi şirin, mini mi mini arkadaşlar. otuz sekiz lira. Fosforlu kalem altı tane fosforlu kalem elli sekiz lira. Yapışkan not kağıdı yirmi dokuz lira. Kalem kutusu arkadaşlar yetmiş dokuz lira. Kalem kutu yazılmış buraya ama kalem kutusu olacak o. Büyük ihtimal kalem kutu. Kalem kutusu. Hayırlısı olsun. Çizgi fırça seti var arkadaşlar altmış lira. Hemen devam edelim. Diğer sayfamıza hızlı hızlı geçelim. Kalem kutu. Yeniden kalem kutu denelim. O zaman biz yanlış biliyoruz. Kalem kutusu diyoruz biz her zaman ama olsun. yetmiş beş lira. Kalpler bir olsun değil mi arkadaşlar? Kalem kutu yetmiş beş lira. A beş not defteri doksan beş lira. Tükenmez kalem kırk bir lira. on ikili pastel boya setimiz var arkadaşlar. Faber-Castell'in seksen dokuz lira. Fosforlu kalemimiz var. altı tane seksen dört lira. Kalem kutusu yüz beş lira. Bakın kafamızı karıştırıyorlar. Kalem kutusu yazılmış, kalem kutu yazılmış. Şimdi bizim de kafamız karıştı yani. Biz bildiğimiz gibi okuyalım o zaman değil mi arkadaşlar? Kalplerimiz bir olsun, sağlık olsun diyelim. Kalem kutusu yüz beş lira arkadaşlar. Evet. Kaçırılmayacak fırsatları da mister D'deydik arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Her an A yüz bir ve BİM'in kataloğu gelebilir arkadaşlar. Bildirim zillerini açalım. Heyecan dorukta arkadaşlar. Takipte kalın.